Evet. Hı. Bakın bir dakika. Hı. Dostlarım selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kaldığımız yerden Ace Combat yedi Skies Unknown serimiz devam ediyor dostlar. Ee, siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben bu videoyu yaklaşık olarak on beş gün sonra, yani bu oyunun on beş gün sonrasında çekiyor olmuş olacağım. Çünkü araya birçok seri girdi. Kanala birçok seri yükledim. Ee, ve bu giren seriler yüzünden Ace Combat'a biraz ara vermek zorunda kaldık. Ama ben stoklu çalıştığım için arkadaşlar siz aslında bu, e, şeyi anlamadınız. Hissetmediniz yani, size hissettirmemeye çalıştım. Çünkü ben stoklu çalışıyorum. Yani bir mesela bir günümü komple Ace Combat'a ayırıp mesela yedi bölüm çekiyorum. Bir bölümü G T A'ya ayırıp beş bölüm çekiyorum. Örnek veriyorum size. E tabii ki bunlar böyle hard diskte birikme yapıyor. Araya da böyle farklı seriler gelince dostlar hani onları da çekiyorum. Onların da videosu oluyor falan. Şimdi niyetim Ace Combat'a kaldığım yerden devam etmek ama yaklaşık olarak on on beş gündür oynamıyorum Ace Combat'ı. Yani nasıl bir performans veririm bilmiyorum. Ee, umarım iyi bir performans veririm. Ee, her şeyden önce şey yapmaya çalışıyorum şimdi, Ace Combat'ı bitirip, e, aradan çıkartmaya çalışıyorum ki arkadaşlar şey olsun. Ee, farklı yeni serileri kanala getirebileyim. Ee, bu, yani bu bitmeden başka seri getirmek istemiyorum araya. G T A bitti ama şu anda siz bu videoyu izlediğiniz an ve dakika, e, şu anda G T A'nın, e, final videosu yüklenmedi henüz. kırk yedinci bölümü yükleniyor, öyle söyleyeyim size. E, baya böyle oyun se-, serisi olunca bunlar birbirine geçiyor. Bir yandan Days Gone, bir yandan G T A, bir yandan bu falan derken o yüzden sırasıyla elimdeki serileri bitirip yeni serilere geçmek istiyorum dostlar. Ben çok fazla lafı uzatmayayım dostlar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum tekrardan. Sizlerden ricam, e, bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi continue diyelim ama bakalım nasıl olacak hiç bilmiyorum.
I was born downtown, in our capital.
Bir, bir kasabada doğdum. E, merkezi bir kasabada doğdum.
When I recall my homeland, my thoughts are filled with the sights and sounds of the city. But home means something different to each and every one of us. Therefore, I've decided to visit every place where our citizens call home. The Kingdom of Erusea is a land of diversity.
E, vatandaşlarımızı birçok ül-, ülkeyi gezerek diyor, e, dünya vatandaşları ülkemize davet etmek istedim falan tarzı bir şey söyledi. Şimdi bölüm on üç. Ban-, Bunker Buster. Buster, Buster'dan geliyor ama da sabah sabah şu anda ses çekemeyeceğim senin sesini. Şimdi start mission. Special weapon specific to mission will be used.
Vallahi arkadaşlar başım bayağı bir ağrıyor benim ya. Ha. Şu anda sabah saat yedi buçuk falan arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar uzun uzunca süredir ben oynamadım oyunu.
Squadron, sortie ASAP.
Zor bir bölüm olursa hiç kusura bakmayın. Yani ölebilirim çünkü bayağıdır oynamadım yani. Çok seri olunca işte arkadaşlar, birden fazla seri olunca karışıyor ortalık.
Erusea only has five I R B M silos in total.
Tamam, kontrol buydu.
Therefore, the enemy's made a number of fake silos to try and throw our bombers off the scent.
Did you say fake?
They're painted to look like the real thing from the sky.
F yirmi iki Raptor'la ilerliyoruz.
Can't tell the difference.
Lan hançerler neredesiniz?
L R S S G that brought down that Arsenal bird. We've got the bombs. You do the terminal guidance.
In order to use the targeting pods, you'll need to change weapons first.
Irving Strider one destroyed target.
Try to align the missile silo with the circle in the center of your H U D.
Han-, hançerler koordinatlarda belirtilmiş olan hedeflerde, tekrarlıyorum.
When you're lined up, hit the firing switch and the bomb will drop.
You're almost blind in there.
You're gonna need to keep the silo aligned until the bomb hits.
Altın yıldız, hançerler hedefte, hançerler hedefte. Hançer bir, tilki bir, tilki üç.
The enemy set up anti-air weapons at multiple locations.
We need to work together to take them down.
Hançer bir, Maverick yer hedeflerini temizliyor sırasıyla.
Hostile lock on you, Strider one.
Sem, Sem füzesi, Sem füzesi, Sem füzesi.
Hopefully the decoys will work. Those decoys look just like the real thing. They won't be able to tell. Target is in range of guns. Target acquired.
Bunu dene şeref yoksunu. Uçağa çok yakın geçti ha. Belirtilen hedef dakika içerisinde hedefleri yok etmemiz lazım. Dediğim gibi arkadaşlar iki haftadır oynamıyorum. Öyle abuk subuk oynarsam kusura bakmayın.
Target has been destroyed.
Bekle geliyorum canım.
You're falling behind on the targets.
F yirmi iki Raptor'un en sevdiğim yanı roketler içeride.
Try to align the missile silo with the circle in the center of your H U D.
Radarda belir-, belirlenmesin diye. Ee, bu radarda belirlenme olayı minimuma girsin diye roketler her zaman uçakların içinde. F yirmi ikilerde. Yoksa radar roketin sıcaklığından tespit ediyor. Bir de metal yapısından. O, o yönden iyidir yani. F yirmi iki.
This is a serious mission. Was it wise
Buraya niye inmiyor lan?
Strider two to count. A formation changes every mission. I'm sure he has a reason for it. I believe that when I see it.
Yapıştır abi.
Glad he won't be there to chew my ear off.
Bir dakika ya. Ee, bu aptal saptal bir müzik çalıyor. Bunu kapatamıyoruz değil mi? Vallahi arkadaşlar bu müziği çekmek zorunda olduğunuz için özür dilerim. Kapanmıyor.
Missile in the air! Quick, now!
Roket, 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 roket. Sen, sen füzesi, sen füzesi.
Enemy fighter approaching. Fill it full of lead. Strider one, hostile has a lock.
Strider one, target destroyed.
Hadi. Kaçınma manevrası.
One, target acquired.
Bunu dene.
Target in gun range.
Evet, uçağı çaktık yere ama burada bir problem var arkadaşlar. Ben yerdeki hedefe... Niye ben yerdeki hedeflere gidemiyorum? Benim şu anda burada bir hedefim var yerde.
Keep the targeting pod trained on that silo until the payload is delivered.
Bunker Buster hit its mark. Time for fireworks.
Five minutes remaining.
Lan iki haftadır oynamayınca evet hamlıyormuş insan ya.
Destruction of first missile silo confirmed.
The I R B M is aimed at the O C garrison.
Ciddi anlamda hamlamışım abi.
Soldiers' lives are at stake. We have no time.
They completely lost it. You can bet on it.
Let's end this madness.
Dropping another bunker buster will take some time. Aim carefully.
Ah, the sky feels open and free today. As a cyclops, I felt like a bird in a cage. Once this mission's over, I guess we'll be back under the company commander's thumb again. Ah, what a pain in the ass. We don't know when they'll launch. We'll be on time.
The bomb was off its mark. The target is still standing.
Bunker Buster away.
The targeting pod failed to guide the bomb to the target.
Ya nasıl kaçırıyorsun ya? Yerden roket kilitlenmeye çalışıyor şu anda.
Strider one, bandit on your tail.
Size of the missiles launched from the silo is off the chart.
Let's do this.
Nerede oğlum burası?
I'm like a wolf that's been let off its leash. These guys won't know what hit 'em. I thought you were a bird free from its cage. Target acquired.
Trigger, the bomb has been dropped.
Ya arkadaş nasıl kaçıyor, kaçırıyorsun sen bunu ya?
Bunker Buster away.
Three minutes remaining. Watch your chaff and flare supply.
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Hit, but it was off the mark. Let's give him another.
The warhead should be standard weaponry will suffice.
İşi bitmedi, onun işi bitmedi.
But take your pick.
Missile is closing. Strider one, break!
An enemy is behind you.
Strider one, we have the coordinates. Firing the bunker buster.
Missile silo destroyed.
Ha sonunda be.
That makes two. No launch signs yet.
Sonunda çok uğraştırdı ya. Saptırıcılar.
Picking up an enemy squadron. It must be the reinforcements they called in. They don't appear to be going after our bomber. Take them out if they interfere with our mission. Two minutes remaining.
Bunker Buster away.
Missile inbound. Breaking out of lock.
Bunker Buster away.
Caution.
Uçağın burnu oraya bakarken yönlendirmeyi yapmam lazım. Bu da yani bu kadar oynamadıktan sonra bu oyunu bayağı bir problem.
Trigger, bomb has been dropped.
Kafadan.
That was a fake. No structures visible.
Chaff and flares are depleted.
Saptırıcılar attığı hançer. Fırtına bayağı bir vuruyor ha.
Trigger, bomb has been dropped. One minute remaining.
Senin Allah belanı verecek, yemin ediyorum verecek. Kontrolden dans ediyor kontrolleri.
Target confirmed. Dropping the bomb now.
thirty seconds remaining.
All right. Now let's take out those remaining silos.
Uçağın durumu da pek iyi değil canım.
Missile silo destroyed.
Where do we look next?
Bölüm iptal gençler, size söyleyeyim.
Strider one, don't ice up.
Wait, what the hell is that?
Bölüm iptal arkadaşlar. Niye iptal? Şöyle söyleyeyim. Ee, ben yapamadım.
Erusia only has five I R B M silos in total.
<laughs> Nedeni yok, yapamadım yani.
Therefore, the enemy's made a number of fake silos to try and throw our bombers off the scent.
Bu kadar uzun süre oynamayınca abi olması muhtemel yani.
Did you say fake?
They're painted to look like the real thing from the sky. Can't tell the difference.
It's the wing of that L R S S G that brought down that Arsenal bird. We've got the bombs. You do the terminal guidance.
In order to use the targeting pods, you'll need to change weapons first.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Try to align the missile silo with the circle in the center of your H U D. When you're lined up, hit the firing switch and the bomb will drop. You're gonna need to keep the silo aligned until the bomb hits.
Dağların arasına gizlendiği için
The enemy set up anti-air weapons in multiple locations.
We need to work together to take them down.
Keep the targeting pod trained on that silo until the payload is delivered. The bomb was off its mark. The target is still standing. Dropping another bunker buster will take some time. Aim carefully.
uçak sallandı abi.
Strider one, we have the coordinates. Firing the bunker buster.
Bunker Buster hit its mark. Time for fireworks.
Bu sefer diğerine.
Destruction of first missile silo confirmed.
Ya sanırım bunun yirmi bölümü mü ne varmış? yirmi bölüm mü yirmi iki bölümü mü ne varmış?
We have no time.
Yaklaşık olarak bir yedi sekiz bölüm daha herhalde bu e, oyunun bölümü gelir arkadaşlar, size söyleyeyim.
Completely lost it. Bet on it.
Let's end this madness.
Bunker buster away.
The targeting pod failed to guide the bomb to the target.
Of.
That's a swing and a miss. Be a lot easier to find the silo if the weather was nice.
Bunker buster away.
Hit, but it was off the mark. Let's give him another.
Vuruldu ama patlamadı abi.
The warhead should be exposed. Standard weaponry will suffice. But take your pick.
Nereden?
Trigger, the bomb has been dropped. The targeting pod failed to guide the bomb to the target.
Zor arkadaşlar, zor, ciddi zor ya.
Warning, enemy has a beat on you.
Strider one, we have the coordinates. Firing the bunker buster.
Ya bir zahmet.
This is a serious mission. Was it Wiseman who gave Strider two to count?
Ya booster dur ya.
Location changes every mission. I'm sure he has a reason for it. I believe that when I see it. I'm just glad he didn't get to chew my ear off.
Roket peşimizde geliyor yavrum.
Strider one, bandit on your tail. Missile silo destroyed. That makes two. No launch sites yet. Picking up an enemy squadron. It must be the reinforcements they called in. They don't appear to be going after our bomber. Take them out if they interfere with our mission. Warning, enemy has a beat on you.
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Strider one, target destroyed.
Hit confirmed.
Hadi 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 hadi. Ya arkadaş bu olmaz ya aman.
Trigger, missile inbound! I've got you.
The warhead should be exposed. Standard weaponry will suffice.
Hah be. Yeter.
Missile silo destroyed.
Where do we look next? Strider one, you've got their attention. Ah, the sky feels open and free today. As a Cyclops, I felt like a bird in a cage.
Düşük irtifadan gidince roketlerden biraz kaçabiliyorsunuz ama roketleri dağa, dağa çarptırıp ama tabii sizin de çarpmanız çok muhtemel yani.
It's over, I guess we'll be back under the company commander's thumb again. What a pain in the ass. Stringer, missile incoming! Enemy behind you! Jake!
Strider four, Fox two.
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Ya seni vurdum vuracağın yere be.
Pod failed to target. Chaff and flares are depleted.
Yani hakikaten yani vurdum vuracağın rotaya ya seni.
Watch it. Enemy has a lock on you.
Terbiyesiz.
Five minutes remaining. Trigger. Bomb has been dropped.
All that's left is the I R B M. Missile! Evading!
Gerçekten gıcık bir görev he. Ya kim bilir daha ne gıcık, gıcık olanları vardır da.
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Hit. Target destroyed.
Ha, isabet alıp duruyoruz bak yine.
Fewer there are, the harder they are to find.
Ha!
Good luck.
There's only one silo remaining.
Şimdi bu oyun altmış gigabayt yer tutuyor arkadaşlar.
Let off its leash.
Bunun bölümleri de her bölümü bir o kadar tutuyor. Çünkü dört K'da çekiyorum.
I thought you were a bird free from its cage.
Benim görüntü takıntım var. Yani çözünürlük derdim var benim. Yani ben ekranda ne görüyorsam siz, sizin onu görmenizi istiyorum.
Missile inbound. Missile inbound.
Bekle. Nerede lan bu? Şurada. Ama tabii ki de hani farklı seriler gelecek kanala. Niyetim o yönde var ama
Enemy has a lock!
bu açıyla olmuyor.
Don't you sneak up.
Trigger. The bomb has been dropped.
Aa, kaçırdın. Şaşırdın mı ya? Hiç şaşırmadım. Gerçekten şaşırmadım. Kaçırmış olmana gerçekten şaşırmadım yani.
How are you? Are you still in this?
Ardımızda fena patladı reis.
Trigger. The bomb has been dropped.
Abi kaçıramazsın onu ya. Ya kaçırmamış lan zaten. Tamam tamam kaçırmamış kaçırmamış. Roket peşimde geliyor.
Enemy's got a lock!
Kaçınmama ne burası?
Missile! Evading!
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Wake up! Missile coming your way!
Uyan, roket yolda geliyor dedi. Görmez olur muyum canım benim?
Target confirmed. Dropping the bomb now.
Ha bak, bak kaçıramazsın bunu sen ya. Salaksın.
One of the real silos.
Salaksın ama çocuğum. Ya sen bunu kaçırıyorsan abi. Dur bir dakika, terse gitmem lazım. Tam bu yönde var. Sonuncu o yönde.
Rider one, hostile has a lock.
Ha. Sonuncu değil, iki tane daha varmış.
Bandit on your six, watch it. Bandit has a lock.
Two minutes remaining.
Allah razı olsun.
Bunker Buster away.
Bak kaçıramazsın sen bunu ama yani. Ya bu olacak iş değil abi. Bu nasıl kaçırıyorsun ya?
Bandit in my sight. Locked on. I'm getting tired of looking for these silos. Let's go have a little fun, all right?
Trigger, the bomb has been dropped.
Landing here. I'm in the clouds. No visual on enemy.
All missile silos have been destroyed.
Güzel. Hepsini yok ettik.
What the hell is that?
Ne oldu lan? Bir şey oldu.
Alert! We've detected an I R B M launch. Confirmed signature on our radar.
Aa, baraja roket gizlemiş şeref yoksunları.
Launch site is this dam.
Not from the silos?
They certainly hit it well. We still have a chance. Shoot it down before it reaches critical altitude.
Roketi havada indireceğiz abi. Benim hedefim o değil. Benim hedefim bu.
Missile in the air! Break! Now!
Lan!
The target will soon reach critical altitude. The target is about to reach critical altitude.
Nasıl yok edeceğim oğlum ben bunu? Ya kardeşim demin yanından geçtim.
The I R B M has disappeared from radar.
Ben bunu nasıl yok edeceğim? Allah rızası için bir söyle ya.
Pointless to follow after it now.
Not from the silos?
They certainly hit it well. We still have a chance.
Yani bana bir Müslüman söylesin kardeş. Demin ben bunun yanından geçtim ya.
Shoot it down before it reaches critical altitude.
Al. Al bu işaretli işte. Yanıp yanıp sönüyor bu işaretli.
Confirm signature on our radar. Warning, we confirm another launch. Take it out.
Ha, başka bir tane daha. Başka bir roket daha şey yapıldı yani.
Strider one, missile launched.
Ha, geliyor.
New hostiles. All aircraft confirmed.
Behind me?
Additional launch confirmed.
Incoming!
The target will soon reach critical altitude.
Fox two.
The target is about to reach critical altitude.
Vur şunu.
I've got you.
The I R B M has disappeared from radar. It's pointless to follow after it now.
Sinir krizi geçirtir abi bu oyun adama. Gerçekten bu oyun adama sinir krizi geçirtir.
Not from the silos?
They certainly hit it well. We still have a chance. Shoot it down before it reaches critical altitude. Missile away. Confirm signature on our radar. Warning, we confirm another launch. Take it out.
They evaded it.
New hostiles. All aircraft confirmed. Additional launch confirmed.
Incoming!
Hadi patlat şunu.
The target will soon reach critical altitude. Strider one, bandit on your tail.
Enemy has a lock. Evade!
Geliyor.
Chaff and flares are running low.
Ben her yere nasıl aynı anda gideyim arkadaş ya?
Target acquired.
The target will soon reach critical altitude.
Ya bırak kritik atmosfere ulaşma şeklini ya. Yeter be.
All of the missiles have been destroyed.
Oh sonunda be, üf. Ulan ne zor görevmiş ya.
I was cutting it pretty close. I was starting to get a little nervous.
You're telling me.
Abi iki hafta oynama sonra gel oyunun en kazık bölümünü oyna, sonra böyle olur tabii ki.
Glad we were partnered with you on this operation.
Oy, oy.
That went about as expected. Be sure to include in the report how much ass I kicked while off the company commander's leash.
Bazı bölümler aşırı zorlayıcı. Yani bu oyunu ara verip oynamaya kalkarsanız bence yapmayın öyle bir hata. Benim yaptığım hatayı yapmayın abi.
Roger that, and I'll be sure to include all the crap you said about Wiseman, too.
Ya da böyle benim gibi bir iki uğraşacaksınız arkadaşlar ondan sonra.
Erusea only...
İzlemeye gerek yok. Geç. Evet. Yorucuydu arkadaşlar. Uzun süredir oynamadığım için şey yapıyor. Yani sıkıntı oluyor benim için. Ne diyor?
We have successfully
Sir, arabayı yok et. Achievement'ı kazandık. Evet dostlar, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden Ace Combat yedi Skies Unknown serimiz tüm hızıyla devam ediyor olacak dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz bu ve bu tarz içerikli, içeriklerin de kanalda bulunmasını istiyorsanız dostlarım, sizlerden ricam kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın dostlarım. Değerli vaktinizden de bana ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ederim canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.